Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videomdan karşınızdayım arkadaşlar. Bu sefer online kafa topu oynuyoruz arkadaşlar ve sezon 99. 8 saat kalmış. Kimle oynayacağız galiba bilmiyorum kimle oynayacağız. Maça başla. Hemen VS atalım. Abi kendimden yapıyorum. Uyuz oldum ya. Hiçbirini kullanmıyorum. Evet, Afrika. What? Bende niye oynayamaz? Diğer oyuncu bağlantı sorunu lan. Benim bağlantı sorunu lan. Lan! Lan! O. Ezik 17 ya. Ezik. Fazla hareket yapma. Ben sana avans da o. Evet arkadaşlar. Cezalı değil arkadaşlar bu. Yani şu anlık. Okula gitmem gerek benim de. Ama daha var. O yüzden o saat için bunu çekiyorum ne? Ezik atamadı ya. Gel hop. Gel sana bir tane kafa atayım şuradan gel. Şuradan hop. Al sana kafalık gol. Anda Ronaldo'dan. Lan. Lan. Aa. Hop. Pat. Sana böyle çakarım işte bir tane. Dur bakayım şuna hareketli goller mi atsam? Jugo. Kafandan tekmeyi sıyırtırım. <clears throat> Oy. Lan bak dua et sana o avansı verdim. Yoksa beni asla yenemezsin sen. Vay. Son dakika golleri atıyoruz sayın seyirciler. Son dakika golü. Diye bunlarım işte. Bir dakika. Yine kendimden vs atıyorum ya. Hasbinallah.
Ya bir dakika, ben buradakiymişim ben. Ben de kendimi diyorum şu. Ben bu taraftaymışım. Ben sandım o taraftayım, oradan geliyorum gol atmaya çalışıyorum. Ben bakıyorum bu mal ne yapıyor? Asıl benmişim o. O. Bu birinci seviye galiba ya. Buna kolay kolay gol girmez belki. Aynen. Bu beni ezer geçer beyler. Ama o kadar çabuk pes etmem ben. O kadar çabuk pes etmem ben. Oo. Avans olsun. Nasıl olsa alacağım. Lan dur Allah'ım ya. Ne oluyor abi? Aga buna ben bayağı bir zor gol atacağım galiba. Hemen hop. Hemen çık çık. Çık amına. Oha. Abi ikimiz de aynıyız ya, karıştırıyorum bir de ya. 6-3 bu beni yener ya. Adama baksana, adam pert etti beni.
Sana sesleniyorum.
Bir dakika. Evet arkadaşlar geri dönelim. Hadi be, maç bitti. Tamam. İleri abi, kendimden yapmak istemiyorum ya. Yapmak istemiyorum kendimden ya. Yapmak istemiyorum bundan ya. Tabletten oynuyor. Sinirlendim artık, tamam. İyi oynayışımı göstereceğim artık. Oğlum havada mı oynuyoruz ya? Hakem şerefsiz oğlum. O sana hakemden bir avanstı biliyorsun değil mi? Hakemi sen satın almışsın ya. Ne oluyor oğlum, bu da iyi oynamaya başladı. Lan yoksa bu mu? Ama bu sefer beni geçemezsin, tamam mı? Bu sefer beni yenemeyeceksin.
Abi bunlar niye bu kadar zorluyor ya artık? Ay aman koyayım senin ya. Hayır, genelde ben daha iyi oynuyorum. Şu an hem uykuluyum galiba hem de biraz şey. Abi 15 dakikada ben nasıl gol atacağım ya? Bunu 4'ü geçeceğim. 5 yapmam lazım benim. 5 yapmam lazım abi ya. Ezik ya, öyle bile gol atamadı. Abi param az ya. Video izleyelim. Reklamlar. Döndük arkadaşlar. Geri çık. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Şöyle bir her düdükte ortalık karışıyor. Hakemden çıkart yeme. Öyle bir şansım yok ki benim ya. Ortalık karışıyor çünkü. Ezik. Sana avans olacak. Aa, hiç kart yememem lazım. Ha, kalecilerimiz var. Al sana gol bir pas. Ha, böyle. Za. Sana avans olsun. Uzaklaş bak oğlum. Aa, kaleden uzaklaşmasaydım var ya, avans olsun.
Bak şu daha hızlı kırıyor. Bay bay. Beni yenemezsin. Ezik. Ay daha tuşlara basmaya çalışıyor ya. Ezik. Kaleci. Ya mal oğlum bu kaleci ya. Son. <clears throat> Hiç kart yemedi. Tüm şutlara teşhisi gider. Oo benim için daha iyi. Kart mart yeme demiyor değil mi? Hop sana bak bile bile. Çünkü bunu alacaksın sen. Hop bak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi popomla gol atıyorum. Popomla. Popomla gol atıyorum bak popom. Popom. Hoppa popom. Pom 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 pam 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 pam. Seni çok pis döverim çocuk. Bir tane vururum var ya sana. Bir tane vururum, bir tane vururum, bir tane vururum var ya. Bir tane vururum var ya sana, dur lan. Oo! Seni ağzını burnunu. Oğlum sen kimsin lan bana gol atıyorsun? Sen kimsin bana gol atıyorsun? Kimsin lan bana gol atıyorsun da? Gelsene hadi gel gel. Gelsene gelsene gelsene. Gelsene gel. Senin ağzını burnunu kırayım ben. Gel gelsene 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 gelsene. Hop gelsene. Gelsene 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 gelsene. Gelsene gelsene. Oo sana gol. Gelsene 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 gel. Gelsene gelsene. Gelsene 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 gelsene. Hop gelsene. Abi beni şaşırttı ama. Fake yedim. Az zıpladım. Adam beni şaşırtmanın taktiğini buldu arkadaşlar. Ama ben onu şaşırtmayayım. Oh yeah. Oh yeah. Şimdi benim seni şaşırtma vaktim geldi.
Abi. Atan kazanırdı bu arkadaşlar. Acaba Burak abi beni yener mi ya bunlar? Ay zengin pörtlek gözü. Pörtlek gözü zengin. Her ortalık karışır. Karakterin sürekli zıplayacak ya, al işte ya. Sürekli zıplayacak ya. Topu adamı bir kere bile vermeyeceğim ben. Lan. O. Abi zıplama ya. Zıplama ya. Gol bile atamıyorum zıplarken adama. Hop bir fake. Son maçımız mı olsun arkadaşlar? Adam hala zıplıyor. Benim kalecide bir şey var ha. Çünkü benim kaleci gerizekalı. O kaleci yok mu? Ben yetişemedim yarısına. Ateşli toplar. Hemen arkadaşlar bu maçı da bitirip oyunumuza son verelim. Like ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.